Tamam babam, tamam. Tamam oğlum, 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 tamam oğlum. Evet dostlarım, hepinize merhaba. Hepinize koronasız günler diliyorum. Ee, korona hastalığına yakalananlara Allah'tan şifa. Ee, kaybettiğimiz canlara Allah'tan rahmet, yakınlarına Allah'tan sabır diliyorum. Evet arkadaşlar, tamam tamam oğlum, tamam tamam babam. Tamam babam arkadaşlar. Ee, kral kulak iltihabı oldu. Tamam babam babam tamam, buradayım ben, buradayım buradayım. Ee, kulak iltihabı oldu. Ee, sebebi veterinerin söylediği e, topraklı alanda ya kulağına toprak kaçmış diyor ya da su kaçmış diyor. Acaba hani yağmurda kendini yağmura şey mi bıraktı? Bilmiyorum ama ana babam, ana yapma yapma oğlum, yapma yapma yapma. E tabi böyle bırakmadık. E, hemen müdahalesini yaptık. Veterinere gittik. Aşılarını yaptık oğlumun, iğnelerini aldık. Tamam babam tamam, biliyorum biliyorum, acı çekiyorum, tamam biliyorum biliyorum. Sana ne oldu lan? Sen güçlüsün lan. Böyle bir iltihap miltihap yıkabilir mi seni lan? Ha? Bir iltihap miltihap yıkabilir mi seni? Sen güçlüsün oğlum. Sen güçlüsün, yapma böyle. Kendine gel artık. Topla bir an önce kendini. Bir an önce topla kendini, tamam mı? Bak böyle kabul etmiyorum. Kral dedik, sen hemen kendini saldın bir şeydi. Tamam mı? İlaçları vuruyoruz. Devam ediyoruz. Tamam mı oğlum? Tamam mı babam? Aslan oğlum benim. Salma kendini. Ben yanındayım. Seni bırakmam. Seni bırakmam. Oğlumu bırakmam ben. Ben oğlumu bırakmam. Ee, veteriner baktı, kulak iltihabı olduğunu söyledi. Ama atlatırsın değil mi? Oh babam benim. Atlatırsın değil mi? Atlatır mısın? Ben de öpeyim mi? Tamam, salla kulağını, salla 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 salla. Köpek besleyen arkadaşların genelde ee, bu koronavirüsüne daha bağışıklı olduğunu duyduk, gördük. Bunu bazı bilim adamları söylemiş ki arkadaşlar biz koronavirüsüne yabancı değiliz. E, koronavirüsü şöyle söyleyeyim size, bizim e, eski zamanlardan yani sürekli köpek beslediğimiz süre içerisinde koronavirüsünü e, biz biliyoruz, tanıyoruz. E, John Wick köpeklerimizin karnesinde birazdan bir karne getir gösteririm. Bizim köpeklerimizin John Wick aşıları bile yapılıyor. Biz buna alışkınız. Ha ne var? E, bu köpeklerde olan bize geçmiyordu yani hiçbir şekilde yıllardır geçmiyordu. Zaten bu İnsanlarda gözüken de köpeklerle alakalı olan değil, kedi köpekle alakalı olan değil, farklı bir e, korona. E, biz zaten aşılarını yaptırıyoruz. Onun bu bu nasıl oluyor? Biz bunlarla yaşadığımız için o Covid virüsü falan bunlar da olduğu için biz bunlara bağışıklıymışız. Tabii Allah bilir, Allah ne yazdıysa o olur sonuçta da. Neyse dostlarım, ee, şimdi çok fazla unut, uzatmayayım konuyu. Ee, kimileri için e, kimileri için biz bir gundiyiz, kimileri için varoşuz, e, kimileri için barzoyuz. Bunlar e, bu terimleri kullanıyorlar bize. Kardeşim bir, biz gundiyiz, varoşuz. Neye dayanarak? Takım elbise giymiyoruz diye mi? Ben eşofman giyiyorum kardeşim. Varoşsa varoşum. Böyle bir mahallede yaşıyorum. Çek Uğur mahallemi. Dur, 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 dur. Böyle bir mahallede yaşıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıradan bir mahalle. Baki amcayı çek. Baki amcayı çek. Mahallemizin amcası balkonda oturuyor. Balkonlarda elbiseler. <laughs> Balkonlarda elbiseler. Böyle bir mahallede oturuyoruz. Varoş diyorsanız varoşuz biz kardeşim yani. Buna diyecek bir şey yok. E diyor köpeği, köpekleri kışkırtıyorsunuz diyor. Ya kardeşim şimdi hayatında köpek sevmemiş bir adam bana köpek dersi vermesin. Köpek kışkırtmıyoruz. Bunlar oyun oyunu bak bak bak. Kışkırtıyorum bak, elimi dişliyor bak. Kışkırt. Bakın biliyorsunuz benim yazlık kulübelerim, eski takipçilerim bilecektir. Ee, yazlık kafeslerim. Kış geldiği zaman hemen böyle getiririm mobilyacıyı. Oraya kışlık bir kafes yaparım. Köpeklerimin yani yaz kış düşünürüm. Bir, bunlarla bitiyor mu? Köpek bakmanın arkadaşlar, herkes kendi köpeğinin veterineri olacak. Olmak zorundasın kardeşim. Yani her konuda her yerde oraya buraya gitmeyeceksin. Ha ilktir. Ee, ilk köpeğindir. Bilmiyorsundur. Ne yapacağın hakkında fikirlerin yoktur. Ee, bilmeyenler sorabilir. Sormak yani e, ayıp değil. Öğrenmemek ayıp değil arkadaşlar. Ee, ama eğer ki böyle e, evladınız varsa kardeşim bazı şeyleri bilmek zorundasınız. Şimdi kral hasta oldu veyahut da hiç hasta değil. Bu köpekler burada böyle bir mamayla mı yaşıyor? Yaşamıyor. Bir, e, buranın her gün temizliği var ki burada akşam yıkandı. Günde bir kere yıkıyorum, köpüklüyorum, şampuanlıyorum. Güzel ilaçlarım var, deterjanlarım var. Hepsini göstereceğim. Hani o şekilde e, devam ettiriyorum. Hani köpek bakmak kimileri için ya almış üç tane köpeği hava atıyor. Hava atmıyorum kardeşim. Bunların bir emeği var. Bunlar can. Bunların bakımı var. Gideri var. Ya kimisi diyor üç tane köpekle yolunu buluyorum. Yolumu bulmuyorum kardeşim. Bunların milyar milyar gideri var. Yiyecekleri var. İlaçları var. Bakımları var. Yaz geliyor. Köpeklerimizi yaza hazırlayacağız. Onun da videosunu çekeceğim size. Ee, yaz gelesiye doğru neler yapacağız, neler edeceğiz. Ee, benim köpeklerimin yaz bakımında hepsini göstereceğiz ki bundan önce geçelim bir, bu köpekler hani kendince burada yaşıyor sanıyor bu insanlar da böyle değil kardeşim. Uğur gel peşimden. Evet dostlar. Ee, bu köpeklerin yemek mamalarını zaten göstermeye gerek yok. Hani mama verip de hava atmıyoruz. Onun bir şeyi yok ama e, ha?
Arkadaşlar.
Marka tamam önemli değil. Ee, bak kardeşim.
Köpekçiysen dur e, hani bir kuru ekmek vereyim, bir kuru mama vereyim, geçeyim değil. Şimdi buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar bu kralımızın aldığımız önlemler. Hemen kral tabii ki gördünüz ya az önce. Aa kral kötü durumda falan filan. Kral kötü durumda ama iyileşecek. Bakımları yapıldı. Veteriner kontrolüne girildi. Ee, üç çeşit iğnesi şu şekilde. Ee, iki gündür vuruluyor zaten. Bunlar iki gün daha kaldı. İyileşmezse bir daha şey yapacak ve vurulmaya başlayacak. İğnelerimiz var böyle arkadaşlar. Böyle bu ilaçların tek tek ne olduğunu size anlatmayacağım. Araştırın bulun. Hani niye bunlar burada? Hepsi böyle ayrı ayrı. Bakın burada arkadaşlar maddi olarak da gerçekten çok büyük bir e, para yatıyor burada. Yani öyle söyleyeyim size. Hani buranın tek tek şeyini anlatmaya kalkarsam diyeceksiniz ki evet adam para harcıyormuş. Şöyle göstereyim size. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu bence e, hepiniz bulundurun dostlar. Bu ne biliyor musunuz? Bu bir pire savar arkadaşlar. Kene savar bu. Bu çok etkili. Ama bu biraz fazla etkili. Yani bunu yakından sıktığınız zaman köpeğe zarar verirsiniz. Bunun bir fısı yetiyor. Hani veteriner gidiyorsunuz damlatıyor ya. Biz damlatmıyoruz. Biz bir fıslatıyoruz. Temiz. Bu şekilde iki, iki sinsi falan kullanıyorum ben köpeklerime. Bir taneyi bitirmişiz. İkinci başlıyor falan filan işte. Bu korona ile alakalı e, çoğu lokanta, e, ne bileyim yani e, gıda maddesi hazır tüketen yerlerin çoğusu kapandı. E diyeceksiniz bize ne zararı var? Zararı şu arkadaşlar, sokaktaki canlar aç kaldı. Yani bir yer belirleyin kendinize ama mahalle işleri olmasın. Bak mahalle işlerinde e, bazı sevmeyen insanlar rahatsız olup zehirleyebiliyorlar, şikayet edebiliyorlar. Açık bir alan belirleyin arkadaşlar. Oraya günlük e, mama götürün ya evinizden kalan kırıntı yemekleri falan götürün. Ama bunu da ne yapın biliyor musunuz? Giderken ıslık çalın, seslenin. iki üç gün sonra siz gittiğinizde sizin kokunuzdan anlayacaklar, başınıza toplanmaya başlayacaklar. Siz de yapın yani, köpek besleyin arkadaşlar. Ee, sokaktaki evlatları besleyin, canları besleyin. Onlar da yani şey kalmasın. Ben besliyorum elimden geldiğince. Zaten çiftlikte püskül var biliyorsunuz. Püskülü de evlat edindim ben. Durum bu şekilde. Hani evlatlarımıza çok şükür bakıyoruz. Evlatlarımız güzel, bakımlar. Video çekmiyoruz. Virüs var, şu var, bu var, falan var, fıstık var. Ee, Agira var, e, Marla var. Çok psikopat kızlarım var. O kızlarla güzel videolar gelecek. İlk başta kralı düzeltmem lazım. Ah, kralın oğlu var. Geçen beni ısırdı. Uğur'u ısırdı.
Beni ısırdı. Uğur'u ısırdı şerefsiz. Burada bacağımın neresini ısırmıştı birader? Gözü gözüküyor mu? Bak.
Gözüküyor, tamam.
Uğur'u ısırdı. <laughs> Bayağı parçaladı. Onunla oraya gideceğiz. Onunla mücadele edeceğiz. Kralın oğlu çok psikopat çıktı. Niye öyle oldu ben de bilmiyorum. Ee, durum bu şekilde arkadaşlar. Dikkat edelim kendimize, evlatlarımıza, dışarıdaki canlara dikkat edelim. Onların yemeklerini koyalım. Ee, yaz geliyor. Köpeklerimizi yaza hazırlayacağız. Bunların videosunu çekeceğim. Kral babaya da fazla üzülmüyorum. Korkacak bir şey yok. Çünkü kulak iltihabı, önlemlerimizi aldık. Allah'ın izniyle atlatırız yani en kısa zamanda. Tahminime göre üç dört gün içinde sorunu kökünden çözmüş oluruz. Kış ayı buralar biraz dağınık. Biliyorsunuz yazın her gün ben e, şortla takılmayı seviyorum. Çıkıyorum ne bileyim buraları yıkıyorum, köpüklüyorum. Yine köpüklüyorum da öbür türlü her gün dibine köşesine kadar her yeri yapıyorum. Ama havalar ısınıyor. O günler de gelecek. Babam mahvolmuş benim babam. Benim babam mahvolmuş. Benim oğlum mahvolmuş. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, koronasız günler diliyorum. Hastalarımıza şifa diliyorum. Ölmüşlerimize rahmet diliyorum. Evlatlarımızla alakası yok. O bizde olan ayrı korona. O yıllardır var zaten ki e, evlat alırsanız ki buna bağışıklık şey yaparsınız ki e, alın yani evlat edinin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bak bak.